Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi dört Eylül ayına ait farmasi kutu açılımı yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi kutu burada. Hemen hiç beklemeden kutumuzu açalım. Ve de iki bin yirmi dört Eylül ayında hangi siparişleri vermişim sizlerle birlikte şöyle bir göz atalım. Şöyle kutuyu açtım ve hemen sizlere gösteriyorum. Ayrıca tek tek şimdi ürünleri inceleyeceğiz. İlk ürünümüz Doktor Cevdet Tuna At Kestanesi Balsamı. Bu ürün şöyle beş yüz mililitrelik bir ürün. At kestanesi balsamı nedir? Nasıl kullanılır merak ediyorsanız sizlerle daha önceden paylaşmış olduğum bir videom var. Onu açıklamalar bölümüne bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Gerçekten çok faydası olan ve işe yarayan, doğru kullanımda da etkisi olan bir balsam diyebilirim sizlere. Bir sonraki ürünle devam edelim. Bir sonraki ürünümüz Farmasi B B. Ben Light to Medium sıfır iki olanını tercih ettim. Bu eski bir B B. Farmasi artık B B'lerini yeniledi. Bu elli mililitrelik bir B B. Bu ay yine eski B B'sini satışa sunduğu için ben bunu tercih ettim. Fakat yeni B B'sini de kullanıyorum. Ondan da memnunum. Onu da tavsiye edebilirim kullanacaklar için. İçeriğinde çok fazla bir fark yok. Şöyle bir fark yok. Yani bu B B'yi kullanıyorsanız o B B de sizin teninize uyacaktır. Doğru renk tonu tercihiyle beraber. Bu B B'nin içerisinde yedi in bir Macadamia Oil, Vitamin B bir, Oat Extract, Argan Oil, Silk Protein, on beş faktörlü güneş koruması ve de kolajen var arkadaşlar. Yine aynı şekilde yeni B B'de de on beş faktörlü güneş koruyucu etkisi var. Gerçekten memnunum farmasinin B B'lerinden, tavsiye edebilirim. Bir sonraki ürüne geçiyorum. Bir sonraki ürün farmasinin vazgeçilmez maskaralarından bir tanesi Farmasi Zen. sekiz mililitrelik bir ürün. Bu ürünü gerçekten çok ama çok uzun zamandır kullanıyorum. Kışın, yazın asla akma yapmayan, topaklanma yapmayan ve kirpiklerinizi uzatma etkisi olan güzel bir maskara. Her daim tercih ediyorum ve çok memnunum. Eğer ki açık renkte kirpikleriniz varsa, uzunsa ve tel tel ayrılsın da istiyorsanız işte bu maskara sizin için ideal. Kısa kirpikler için de bu arada etkili ama uzun kirpiklerde bambaşka efsane bir şey duruyor. Tavsiye ederim. Ben çok severek kullanıyorum. Bir sonraki ürünle devam edeceğim.
Bir sonraki ürün Farmasi Full Blast, yine bir maskara. Bu maskarayı bilmeyenler için şöyle bir maskaranın içerisinde göstermek istiyorum. Bu şekilde. Hatta arkadaşlar Farmasi Zen'i de göstereyim. Şöyle Farmasi Zen ve Farmasi Blast iki maskara tercih ettim. Her gün maskara kullananlar için Farmasi Zen'i, özel günler için de Farmasi Full Blast'ı sizlere tavsiye edebilirim. İki maskara da güzel bir maskara. Gelelim bir sonraki ürünümüze. Bir sonraki ürünümüz yine benim farmaside asla vazgeçmeyeceğim ürünlerden birisi. Farmasi Ink Liner, yani arkadaşlar eyeliner. Bu eyeliner yaz kış yine kullanıma tavsiye edebileceğim ürünlerden bir tanesi. Akma yapmıyor. Doğru kullanımda eğer ki göz kapağı düşüklüğünüz varsa yine doğru bir eyeliner çizgisi yaparak kullanımda gerçekten akma yapmadan, bulaşma yapmadan kullanabileceğiniz bir eyeliner. Bunu da yine senelerdir kullanıyorum. Asla bu ürüne ihanet etmiyorum diyebilirim. Bu üründen başka bir ürün kullanmıyorum. O kadar çok seviyorum. Bunu da belirtmek için bunu söylemek istedim sizlere. Gelelim bir sonraki ürünümüze. Bir sonraki ürün yine çok amaçlı kullanılan ürünlerden bir tanesi. Doktor Cevdet Tuna Tea Tree Serum. Doktor Cevdet Tuna çay ağacı serumu. on mililitrelik minicik bir serum. Şöyle açıyorum sizlere göstermek adına. Bu ürün böyle minicik bir ürün gibi duruyor arkadaşlar. Fakat bu ürünün kullanımı o kadar büyük ki her alanda kullanabiliyorsunuz. Sinek ısırığı, sivilceler ve farklı birçok alanı var. Birçok şeyde etkili, nasırda. Bunun nasıl kullanıldığını, ne işe yaradığını merak ediyorsanız yine daha önceden çekmiş olduğum bir video var. Sadece çay ağacı serumuna ait bir video var. O videoya giderek bunun nasıl kullanıldığına, ne işe yaradığına bakabilirsiniz. Gerçekten bence bu ürün herkesin evinde bulunmalı. Yine uzun uzun zamandır kullanmış olduğum ürünlerden ve asla evimden eksik etmediğim ürünlerden bir tanesi bu. Bu ay çok da güzel bir indirimi vardı. Bu sebeple bu üründen ben kutumuzdan bir sonraki ürüne bakacak olursak bir tane değil, iki tane değil, Şöyle ürün bir tane daha alıyorum kutudan. üç tane aldım arkadaşlar. Güzel bir stok yaptım. Hem indirimi vardı hem de zaten her alanda kullanıyorum. Özellikle sinek ısırıklarında çok işe yarıyor, kaşıntıda. Sinekleri uzaklaştırmada da çok işe yarıyor. İşte bahsetmiş olduğum gibi açıklamalar bölümüne gidip videoma bakarsanız hangi alanlarda kullanabileceğinizi görebilirsiniz ve doğru kullanımda gerçekten işe yarıyor. Bunu da sizlere söyleyebilirim. Ve şöyle kutumu gösteriyorum. İçerisinden fatura çıkıyor. Tüm ürünler evinize faturasıyla birlikte geliyor ve kutumuzun sonuna geldik. Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte iki bin yirmi dört Eylül ayına ait farmasi kutu açılımı yaptık ve görmüş olduğunuz ürünler kutumuzdan çıktı. Eğer ki farmasi ile alakalı bir başka ürünü merak ediyorsanız veya farklı bir kutu açılımı görmek istiyorsanız kanalımdan bulabilirsiniz. Ayrıca sorularınız varsa da yorumlar bölümünden belirtebilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.